Sen ne söylediğinin farkında mısın? Çıldırdın mı?
Hala doğru olan bu. Yani bu kararı vermekte geç bile kaldık.
Böyle bir kararın alınmasını bırak, düşüncesi bile abes. Koskoca Aksoylar böyle bir durumda nasıl kalır? Emre, oğlum kendine gel.
Ali Hanım, Aksoy ailesini düşünmenizi ve bizi bu konuda desteklemenize sonsuz minnettarım. Ama dediğim gibi doğru olan bu.
Ama Melek?
Bakın, endişelerinizi anlıyorum. Kızımın anneannesi olarak onu ne kadar sevdiğinizi de biliyorum. Ama ben onun babasıyım. Yani etrafımızda bu kadar tehlike varken, benim kızım benim yanımdayken kaçırılmışken ben bu konuda daha fazla risk alamam.
Tamam Emre. Ben de senin kaygılarını anlıyorum. Ama bu konak, holding bunların hepsi bize miras. Ya biz şu an gücümüzü göstermeliyiz. Böyle kolay pes edemeyiz, vazgeçemeyiz.
Ben bu kararımı size tartışalım diye bu konuyu açmadım. Yani benim için Aksoy ailesi bir şirketten ibaret değil. Dediğim gibi kendini bu aileye ait hisseden herkes benimle gelir. Aksi takdirde bundan sonra herkes tek başına. Yani herkes kendi kararını vermekte sonuna kadar özgür.
Emre, böyle kestirip atamazsın. Bunu hepimize danışman gerekirdi.
Siz şirket hakkında aksiyon alırken bana danıştınız mı? O mafyaları ailemize, şirketimize ben sokmadım hala. Ama onları hayatımızdan ben çıkaracağım. Eğer bunun bedeli buysa ben bu bedeli ödeyeceğim. Şimdi kendini Aksoy ailesine ait hisseden herkes hazırlanmaya başlasın.
Emre. Emre. Emre dur. Emre, bak bana tepkini, çözüm bulma arayışını anlıyorum. Ama yolu bu değil. Lütfen makul ol. Aklını başına topla.
Hala benim aklım başımda. Artık sen de anla, bitti artık.
Biten hiçbir şey yok Emre. Yani bunu daha önce de konuştuk. Bak bu konağı satmadan da tazminatı ödeyebiliriz.
Böyle ani karar tek başına alamazsın sen.
Alırım Melis. Siz nasıl bana sormadan o sözleşmeyi imzalıyorsanız ben de kimseye sormadan bu kararı alırım. Ya içeride söylediğim gibi illa bana katılmak zorunda değilsiniz. Bunu bir daha söylemeyeceğim.
Emreciğim, tabii ki birlikte hareket edeceğiz biz. Tabii ki ayrılmayacağız. Ama bak rica ediyorum lütfen böyle hemen ani bir kararla konak satılmaz olur mu? Bak ne olursun tekrar düşün. Lütfen tekrar düşün, yalvarırım.
Emre bak oğlum hiç olmazsa evimizden olmayalım.
Ya bakın, bu konakta Aksoy Holding'in hisseleri var. Yani bu ne demek oluyor? O heriflerin bizim evimiz hakkında söz hakkı olacak. Ben o heriflerle hiçbir şekilde bağlantımız kalsın istemiyorum. Benim tek istediğim şey gitmek.
Gitmek mi?
Evet Yeliz, gitmek istiyorum. Kızım ve sevdiğim kadınla beraber gideceğim. Melek ve Hicran'la kendimize yeni temiz bir hayat kuracağız biz. Melek'in çok istediği çekirdek aileyi kuracağız. Ve bunu yaparken benim bu konağa ihtiyacım yok. Lütfen.
Delirmiş olmalı.
İzninle. Sevdiğin kadın. Sevdiğin kadın. Öyle mi Emre? O kadını yok edeceğim. Ellerimden akan senin kanın olacak Hicran. Damla damla acı içinde can çekişerek öleceksin gözlerimin önünde. Her ufacık damlada canından koca bir parça kopup gidecek. Soluğunu, soluğunu keseceğim seni. Son nefesini verirken bile bu dünyaya geldiğine bin pişman edeceğim seni.
Hicran abla ne oldu?
Ee, bir tanem.
Ne olacak? Baban konağı satıyor. Her birimiz bir yana dağılıyoruz. Yani Hicran ablan ne yaptı etti, muradına erdi sonunda.
Nasıl yaparsın bunu Emre? Bunca insan, Melek ne olacak?
Hicran abla? Anneannemin söyledikleri doğru mu? Gide- gidecek miyiz bu konaktan?
Bilmiyorum Meleğim.
Peki ya gidersek? O söz verdiğin tatile mi gideceğiz? Sadece sen, ben, babam.
Dedim ya Meleğim, inan ki bilmiyorum.
Babanla daha konuşmadım. Ee, hadi bir tanem okula geç kalacaksın. Bak ilk dersinde matematik kaçırmaman gerekiyor. Gel.
Bugün okula gitmesem. Yanında kalmak istiyorum. Hem de babamla ne konuştuğunu bilmek istiyorum.
Meleğim, bak bu konu tartışmaya kapalı. Okula gideceksin, derslerinden geri kalmaman gerekiyor.
Ama...
Aması falan yok. Hadi bakalım gel hazırlayayım seni.
Serbest kaldım Cihan.
Güzel. Hemen gidip pasaportunu al, uçağa yetişirsin.
Ay, git diyorsun da ben nasıl gideyim? Yani sen benim yüzümden içerideyken vicdanın nasıl el versin?
Sen beni dert etme, ben çıkmanın bir yolunu mutlaka bulurum. Hayallerinden vazgeçme Leyla.
Bana hayallerinden vazgeçme diyorsun ama senin hayallerin ne olacak? Neden yapıyorsun bunu kendine?
Ben halimden memnunum. Sen beni düşünme. Şimdi o uçağa sadece kendin için değil, benim için de bineceksin. Binip gideceksin.
Leyla Korkmaz, süren doldu.
Cihan, teşekkür ederim. Bu yaptıklarını asla unutmayacağım. Sen de beni unutma olur mu?
Ben de seni unutmayacağım Leyla.
Hah Emre'cim, ben de seninle konuşmaya geliyordum.
Buyurun Ali Hanım.
Sürekli sorgulanmaktan hoşlanmadığını söylüyorsun. Ama ben senin annen sayılırım. Aldığın kararların yersizliğini, mantıksızlığını görerek sessiz kalamam. Ya bu iş böyle çözülmez Emre'cim. Kendini düşünmüyorsan Meleği düşün. Onun geleceği ne olacak?
Ben herkese her şeyi düşünüyorum zaten, merak etmeyin. Yani kendiniz için de endişelenmeyin. Her şey satıldıktan sonra herkese yeni bir başlangıç için para yetecek. Hatta ben sizi rahat edebileceğiniz bir daireye de yerleştireceğim.
Konu bu değil ki Emre. Konu o kadın. Onun gözünü kör etmesi, mantığını yitirmen. Ya farkında değil misin sen? Onun yüzünden hepimiz parçalanıyoruz. Ailemiz darmadağın oluyor.
Aliye Hanım bakın ben size bir gün olsun saygısızlık etmedim. Siz benim kızımın anneannesisiniz. Ben size hep hürmetle yaklaştım. Ama eğer konu Hicran olursa her şey değişir. Hicran benim için Melek'le beraber bu hayattaki en değerli şey. Ve ömür boyu da öyle olacak. O yüzden Hicran'a kötü söz ya da bırakın kötü söz imada bile bulunmayacaksınız. Yoksa sizinle iletişimimiz çok büyük sekteye uğrar.
Emre!
Lütfen. Önemli rica ediyorum.
Allah kahretsin! Hale bak! Bir sokak süprüntüsü yüzünden ailemiz çöküyor. Mahvolduk, hepimiz mahvolduk.
Neredesin?
Dışarıdayım. Ne oldu? Ne bu sinir?
Ne işin varsa iptal et. Hemen buluşmamız lazım, hemen.
Tamam. Dur biraz sakin ol. Nerede buluşalım?
Konumu mesaj olarak göndereceğim sana. Hemen çık yola.
Tamam.
Hadi bakalım geç kalmayalım, tamam?
Kalmama izin vermiyorsun. Bari sen de benimle gel.
Bir tanem konuştuk bunları. Halletmem gereken işlerim var. Akşam birlikteyiz söz.
Tamam.
Hadi Melekciğim geç kalmayalım yani. Hadi.
Meleğim. Canım kızım benim.
Konuşmamız gerekiyor.
Tabii konuşalım.